Merhaba, bugün on sekiz Temmuz Cuma günü BİM'e gelecek olan elektronik ürünleri izleyeceğiz. Bakalım hangi ürünler gelmiş. Kumtel'in mini buzdolabı ofis ve, e, tatil evleri için gayet uygun aslında, alınabilir. T C L elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on altı bin dokuz yüz doksan T L. İş görür gibi. Tecno Spark on Pro cep telefonu yedi bin dokuz yüz doksan T L. Bu markadan hiçbir bilgim olmadığı için yorum yapamıyorum. Yine de karar sizin. Philips süpürge beş bin dört yüz doksan T L. Piyasa fiyatına göre uygun. Philips'e alınır. Tavsiye ederim. Eksen otuz iki inç Android on dört Smart L E D T V. Dahili H D uydu alıcısı Android on dört Smart beş bin dört yüz doksan T L. Bilmiyorum. Kararsızım. Yani bu fiyata bu televizyonun özelliği olabilir. Bilmem. Ve yine gereksiz ürünlerden biri Polo Smart Party Speaker bin iki yüz doksan T L. Parti yapacak hal kaldı da. Ha, iş görür ürünlerden biri. Mutfak robotu, bıçak maddesi, paslanmaz çelik, doğrayıcı hazne kapasitesi bir buçuk litre, iş görür, bin dokuz yüz doksan dokuz T L. K-Smart baskül, tartı K yedi yüz altmış üç yüz doksan dokuz T L. Ya bilmiyorum, buna da ihtiyaç var mı? Habire tartı getirip getirip duruyorlar. Neyse. Kuba M X iki yüz yirmi Offroad A T V, silindir hacmi yüz seksen C C, şanzıman C V T seksen dokuz bin. İlginç. Yani meraklıları vardır herhalde. Alırsanız burada. House Pratik kablosuz görüntülü kapı zili altı yüz doksan dokuz T L. Aa, iş görür. Almayı düşünüyordum aslında. House Pratik solar şarjlı el feneri üç yüz doksan dokuz T L. İhtiyaç var mı? Zannetmiyorum ama neyse. Tamam, iş görür ürünlerden biri. Hayfer cam kettle bir nokta sekiz litre kapasite, üç yüz altmış derece dönebilen gövde sekiz yüz doksan dokuz T L. Güzel. Çay severler için güzel bir ürün daha. K-Smart Semaver iki bin dört yüz doksan T L, iki bin watt güç, sıfır nokta dokuz litrelik demlik kapasitesi varmış. Ha, alınır. Gereksiz ürünlerden biri daha. Ne yapacağız? Evi diskoya mı çevireceğiz acaba? L E D O L E D uzaktan kumandalı L E D ampul seksen iki nokta elli. Ha, ucuza diskotek havası. İdare eder. Gereksiz ürünlerden biri daha. L E D O L E D şerit L E D. Uzaktan kumandalı beş metre yüz otuz dokuz T L. Ya, bir Polo Smart daha. Bu Polo Smart'ı bir ben mi sevemedim anlamıyorum. Üflemeli saç şekillendirme seti. beş farklı başlık, iki farklı hız ve ısı seçeneği bin dört yüz doksan dokuz T L. Ruhu genç kalanlar ve gençler için mini robot aydınlatmalı L R kırk dört pilli çalışan bir aydınlatma yüz on dokuz T L. Bir Polo Smart daha saç şekillendirici seramik kaplama maşa yirmi sekiz milimetre maşa kalınlığı üç yüz doksan dokuz T L. Alınır mı? Alınabilir. BİM'de Polo Smart şenliği saç düzleştirici üflemeli iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Evet, Polo Smart saç düzleştirici üç yüz kırk dokuz T L. Ya bunlar da fi tarihinden kaldı arkadaş ya. Yine ve yeniden Polo Smart saç düzleştirici iki yüz otuz derece maksimum sıcaklık sekiz yüz doksan dokuz T L. Bitmedi. Bir Polo Smart mini saç düzleştirici tarak üç yüz doksan dokuz T L. Nihayet iş görür bir ürün. Erkekler için retro tıraş makinesi yüz doksan dokuz T L. Yine yeniden Polo Smart L E D ışıklı cımbız. Çok işe yarıyor sanki, aldım. Yok arkadaş, hiçbir işe yaramıyor, almayın. Bitmiyordu. Polo Smart L E D ışıklı ayna. yirmi sekiz L E D ışık, üç farklı ışık rengi. iki yüz kırk dokuz T L. Bunları alan hala var mı acaba? Polo Smart siyah nokta temizleyici. üç farklı başlık, etkili bakım. iki yüz kırk dokuz T L. Polo Smart şarj edilebilir ağız duşu. üç farklı kullanım modu, dört farklı başlık. dokuz bin iki yüz elli T L. Polo Smart makyaj fırçası temizleme cihazı. Tek seferde dört fırça temizleyebiliyormuş. Fırça kullananlara müjde. üç yüz kırk dokuz T L. Dandik değilse Polo Smart boyun sıkılaştırıcı masaj aleti. E M S teknolojisi, sonik titreşim beş yüz kırk dokuz T L. Bu hafta BİM Polo Smart'a çalışmış. Elektronik kaş düzeltme, L E D ışıklı pratik kullanım yüz doksan dokuz T L. Ya bunu bir çözemeyen ben miyim anlamadım ama neyse. Oje sevenlere müjde. Polo Smart elektronik oje tırnak kurutucu otuz saniyede kurutma, U V ışığı ile kurutma etkisi varmış, dört yüz doksan dokuz T L. Polo Smart topuk törpüsü, iki farklı hız seçeneği, doksan dakikaya kadar kullanım süresi iki yüz yetmiş dokuz T L. Al bir laçka ürün daha. Polo Smart manikür pedikür seti, altı farklı işlem başlığı, pratik kullanım iki yüz kırk dokuz T L. Polo Smart pilli diş fırçası dört başlıklı, üç artı bir başlık iki yüz doksan dokuz T L. Ay bit yeter. Polo Smart şarjlı diş fırçası dört başlıklı, şarjlı, tek şarjla kırk beş güne kadar kullanım üç yüz kırk dokuz T L.
Polo Smart erkek vücut bakım cihazı, ıslak kuru kullanım, multifonksiyonel başlık üç yüz doksan dokuz T L. Polo Smart saç sakal düzeltme cihazı, kırk beş dakikaya kadar kullanım, dört farklı boyutta tarak iki yüz doksan dokuz T L. Nihayet Polo Smart burun ve kulak kıl alma favori düzeltme cihazı, saklama standı, favori düzeltme başlığı. Oh be, Polo Smart'tan kurtuldum.